Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımda ilk defa böyle tatlı sushiler yapacağız. Ama bunlar tabii ki de oyuncak sushiler ve gerçekten çok şirin olduklarını düşünüyorum. Böyle hatta kalem süsü olarak da kullanabilirsiniz. Böyle çok tatlı minik minik sushiler yapacağız. Oyuncak olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca yanında da böyle minik minik chopstickler yapacağız. Bu chopsticklerle birlikte tam bir sushi menüsü oluyor. Hatta şöyle göstereyim. Benim burada sushi'li, e, sushi menüsü silgilerim vardı. Şunlara benzetmeye çalıştım zaten bunları da. O yüzden buna bakarak yaptım ve yapımı çok basit. Hadi hazırsanız sushi yapımına başlayalım. Sushi malzemelerimize geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi hazırsanız başlayalım. İlk malzemem şöyle göstereyim. Zaten tek bir malzeme kullanacağız. Eva. Beyaz eva, siyah eva ve turuncu eva kullanacağım. Beyaz evayı uzunca kestim. Siyahı çok az kestim. Turuncuyu da hemen hemen aynı boyda kestim. Bunların ölçülerini de vereceğim şimdi. Sadece malzemelerimiz eva çünkü güzel duruyor. Makasımız ve bantımız. Dışını parlak göstermek için bantlayacağım. Hem de daha sağlam olur. Ve bir de kuru yapıştırıcı. Hepsi bu kadar. Hadi hazırsanız yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini ölçtüm cetvelimle güzelce. Sizlere söyleyeyim. Bu ikisi buradan buraya on santim. Buradan buraya ise toplam dört santimde. Yani normal dört santim buradan buraya ve boy olarak da on santim. Bu da boy olarak yirmi dört yirmi üç santim. Yine buradan buraya ise dört santim olarak kesebilirsiniz. Ben biraz yamuk yumuk <laughs> kestiğim için e, tam belli olmuyor birbirlerine yakın oldukları ama hepsi ölçülü bir şekilde kestim. Şimdi hadi gelin başlayalım. Evet, ilk turuncuyla yani iç kısmını yapmakla başlıyoruz. Çok minik bir şekilde yapıştıracağım ve ayrıca şöyle göstereyim. Ortasında boşluk kalmayacak şekilde sarmamız gerek. Yani aslında çok eğlenceli yapımı gerçekten. Ee, böyle hem eğleniyorsunuz hem güzel oluyor, bence çok keyifli. Şimdi ucuna yapıştırıcımı sürdüm ve çok bastırarak, yani çok <laughs> minik bir şekilde yapışmasını bekleyeyim azıcık. Evet ve hemen bastıra bastıra yuvarlıyorum.
Hava böyle boşluklar kalmaması gerek arkadaşlar. Çünkü bu bir sushi. O yüzden güzel durması gerek. Evet. Sarıyorum. Şu şekilde. Şimdi ucuna kadar geldiysek yapıştırıcımızı sürelim. Evet, yapıştırıcımı sürdüm. Şu şekilde kapatıyoruz. Ve kapattım. Evet. Görmüş olduğunuz üzere bunlar gibi iç kısmı oluştu. Şimdi sıra geldi. Biraz bantlayacağım açılmasın diye. Çünkü Eva genelde kuru yapıştırıcıyla yapıştırdıktan sonra bazen açılıyor. Sağlam almak için birazcık bantlayacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere şöyle göstereyim. Bantladım dışını ve uçlarından, şuralarından biraz kestim fazlalık kaldığı için rulo yaptığımızda. Şimdi bu iç kısmı bitti. Onu kenara alalım ve şimdi beyaz kısmına geçiyoruz. Bu arada da hemen turuncumu aldım. Yine şu uç kısmına yapıştırıcımızı sürüyoruz. Evet, uç kısmına güzelce sürdüm bol bol. Şimdi bunu bu şekilde <laughs> tutup yine aynı şekilde rulo yapacağım. Evet, güzelce. Bu arada iyi bir şekilde döndürmem gerek ki yine boşluklar kalmasın. Kalırsa da keseriz zaten. Evet, şu şekilde suşimiz olmaya başladı. Evet arkadaşlar, suşimiz <laughs> olmaya başladı. Uç kısmına da yapıştırıcımı sürdüm ve kapattım. Evet. Buralarında biraz boşluklar kalıyor. Onları kırpacağım. Bu arada burada bir boşluk kalıyor. Buraya kaleminizi sokabilirsiniz. Yani mesela ben bunu da aynı şekilde yaptım ve kaleminizi koyabilirsiniz. Bunda da boşluk bırakmadım. Bu da bu şekilde. İsterseniz kalem süsü olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi yine aynı şekilde bunu da biraz bantlayacağım. Evet, minik bir bant kestim ve şöyle şu kısmını, yani kapattığımız kısma doğru yapıştırdım. Şimdi şuralarından biraz kırpacağım. Ben kalem süsü kullanmak istemediğim için bu şekilde her tarafından boşluk kalmayacak şekilde keseceğim. Evet arkadaşlar, suşimi güzelce kenarlarına beyaz kalan kısımlarından kırptım. Ve bence çok tatlı oldu. Biraz ortası büyük oldu ama çok da şirin duracak. Şimdi siyahımla güzelce yine aynı şekilde hepsini burasına yapıştırıcı sürüp rulo yapıp yine aynı şekilde saracağız ve suşimiz bitecek. Evet arkadaşlar, her yerine yapıştırıcıyı sürdüm. Şimdi suşimizi sarıyoruz.
Evet, çok güzel olacak bence bu da. Şu şekilde sarıyorum ve bitti. <laughs> Sushimiz oldu ve bu kadar basitti arkadaşlar. Şimdi yine şu alt kısımda boşluk kaldı. O kısmı kesip bitireceğiz. Evet, şimdi iki tane de bant kestim ve bu arada e, kenarlarından kırptım. Çok tatlı oldu. Şimdi parlak görüntüsünü vermek için bu şekilde bakın parladı. İsterseniz tabii ki de bant yapmayabilirsiniz. Ama hem daha sağlam olacaktır hem daha güzel duracaktır. Evet arkadaşlar, sushimiz bitti. Bence çok tatlı oldu. Evet, üç sushimiz de <laughs> bitti. Yani ikisini ben yapmıştım. Bir tanesini de gösterdim sizlere. <laughs> Bence üçü de çok tatlı oldu. Şimdi bu sushileri yemek için bir chopstick'e ihtiyacımız var. Ve chopstick'imizi yapmak için uzun bir e, böyle kürdan değil bu şiş e, deniliyor sanırım. Bu uzun şişlerden gerek. Bu ucu sadece böyle bir kürdan gibi, bu tarafını keseceğim. Zaten bu tarafı kapalı. Ortadan ikiye kestiğimizde bunlar gibi chopstickler olacak. Oyuncak chopstick yapmış olacağız. Böylece şöyle göstereyim. Sushimizi yiyebileceğiz. Tabii ki oyuncak ama. Bence çok tatlı oldular. Şimdi chopstick'imizi yapalım. Evet arkadaşlar, uç kısmını kestim. Şimdi e, bu tarz şeyleri yaparken ailenizden yardım alabilirsiniz. Çünkü de elimle ortasını böldüm ve hemen kesiyorum. Ve kestim arkadaşlar. Evet, ortasından kestik ve gördüğünüz üzere chopsticklerimiz hazır. Şimdi rahatlıkla oynayabilirsiniz ya da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bence çok tatlı bir video oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil butonuna tıklamayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.